Kanal D ekranlarında heyecan artıyor. Arka Sokaklar bu hafta Cuma ve Pazartesi akşamları iki yeni bölümüyle geliyor.
Bu gece hata istemiyorum beyler. Şu pisliği başımızdan def edelim.
Amirim, kırık tabir edilen haplardan bulduk. Yüksek miktarda.
Gazi'nin yeri basılmış. Metin'le Tunç'u da gözaltına almışlar.
Eski çırağın yeni düşmanı.
Karabayır Mahallesi'ne linç girişimi. Dikkat edin. Tamam.
Sadullah Reis selam söyledi. Malzeme burada.
Bu kesinlikle aradığımız Adnan.
Kıpırdama, ölürsün.
Patron, 3 kişi arabaya bindi.
Bunlar Rıza'nın ekibinden. Buraya kadar.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.